Kapalı.
Ne mi var?
<laughs>
Şey mi o? Yaratık mı var?
Yaratık yaratık.
Yaratık yaratık.
Kaçma. Kapat kapat.
Nerede yaratık?
Ya o bir işe yarıyor mu ki acaba? Çok merak ediyorum elindeki.
Tamam, evet ben de onu merak ediyorum şu an.
Korktum.
Deneyeceğiz biz bunu.
Ben fön makinesi tutarım.
Korktum.
Beyler hücum edin, yürüyün. Allah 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 Allah.
Koşun. Fön makinesiyle saldıracağım. Sessiz ol.
Nerede o ibne?
Evet. Koşmadan yürüsek bir şey olmaz ha.
Siz bir gidin bakayım. Abi ben bütün tuşlara bir anda bastım. <laughs> Koltuktan fırladım.
Hackleyip şuraya girek mi ya?
Hackli bakım odasına girmeyeceğiz mi?
Ya yok, kontrol edelim.
Bura temiz beyler. Ben koruyorum sizi, siz açın kapıyı hadi.
Hadi.
Ne diyor? Aşağı.
Aşağı.
Sağ sağ.
Sol sağ.
Sağ dedim ama.
Oğlum yaratık sesi geliyor, hadi açın şurayı.
Yukarı aşağı sol sağ. Yani amına koyayım
Oğlum yaratık sesi
Umut
zaman da olmuyor.
geliyor Umut hadi.
sağını solunu bilmiyor. Atacan.